Arkadaşlar merhaba. Yeni bir gün, yeni bir videodan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi soğanlarımız da yeşermeye başlamış. Bir hafta sonra filan yeşil soğan yeriz. Şuraya da ektik. Şurada turp var. Salatalık filan var. Kabak var. Şurada nane var. Böyle kendimize oyalanıyoruz. Kahvemiz de var. Robotumuz takılmış. Onu bir çözelim şuradan. Ne olmuş ona? Ne olmuş lan sana orada? Hı? Niye durmuşsun? Hadi git. Arkadaşlar bu çimleri filan biçiyor. Böyle yuvası var şurada. Yani şarj yeri. Şurası. Gidip orada şarj oluyor. Sonra çıkıyor şarjını. Saatleri filan var. Ayarlıyorsun hangi günler kaç, hangi saatler arası çalışacak. Bir de şuralarda tel var. Yani o sınırı belirliyorsun onunla. Bir de bu kendi kendine bütün çimleri falan böyle biçiyor. Buranın hepsini o biçiyor. Yani ben bir şey yapmıyorum. Güzel bir alet. Sadece köşeleri falan, şu köşeleri falan yapmıyor. Onları ben yapıyorum. Başka makinem var. Diğerinin hepsini o kendisi yapıyor. Böyle geziyor. Saatini, gününü filan ayarlamışım. Haftada kaç gün isterseniz, kaç saat, günde kaç saat isterseniz böyle hepsini ayarlıyorsunuz. Ayarları var içinde. Sonra kendisi o saatlere göre çalışıyor. Şimdi çalışacak. Şarjı bitene kadar, şarjı az kaldı mı hemen şuradaki yerine gidecek, şarj olacak.
Dallarımız filan da yeşerdi, ne güzel. Şunlar da üzümdür. Hemen hemen bunlar da patlamış. Şurada vişnedir. Kiraz mı vişne mi? Kiraz mı acaba? Şunlar da çilektir. Çocuklara ekmişiz böyle. Çok güzel çilekler oluyor. Bu da elmadır. Şu da bu böğürtlen gibi bir şeydir, nedir tam Türkçe ismini bilmiyorum. Bu dut ağacıdır. Bunu köyden kuru, bak bunlar da patlamaya başlamış. Bu da aynı şekilde, bu da patlamaya başlamış. Bunları şeyden getirdim arkadaşlar. Bunları kuru dutları, yani dutları kurutup köyden getirdim. Sonra burada evde küçük çiçek kavanozlarına koydum içeride. Bayağı kaldılar böyle, mesela şu boyda iki bir el büyüklüğünde filan büyüdüler içeride. Çiçek kavanozundan sonra onu çıkarıp dışarı ektim. Böyle büyüdü. Yani bakalım dut tutacak mı, tutmayacak mı? Böyle da meyve ağaçlarımız da var. Şu da eriktir. Şu ceviz ağacıdır. Hepsinden böyle birer tane ektim. Şurası da böyle küçük bir bahçedir. Kendimize soğan filan ekiyoruz. Böyle. Şuradaki şurayı çilek yapmışız çocuklar için. Böyle uzun yani. Hemen hemen burası kadar var. Orası çocuklar için, burası da bizim için. Soğan, maydanoz filan bir şeyler ekiyoruz. Kabak. Ama en çok soğan ekiyoruz. Soğan çok seviyoruz, yeşil soğan. Ama kuşlar bazen yerinden çıkarıyor. Neyse. Şeye gidelim kuşların yanına. Sizin durumlarınız nasıl? Ha? Şimdi yine Yuva kızıştırıyorsunuz ha? Arkadaşlar burada 3 dişimiz var. Biri şuraya, biri şuraya, biri şu üste mi yapmıştı? Her üçü de yumurtlamıştı. Maalesef üçüsü de hemen bir iki gün arayla yavrusu doğdu. Hepsinin de yavrusu öldü. Yani hiçbir şey anlamadım ne oldu bunlara, niye böyle, ne bu şanssızlık. Böyle üzerine durduğum kuşlar bir türlü çoğaltamıyorum. Onları çoğaltmak için yumurtasını şuradaki kuşların altına kaydırdım. Maalesef orada öldüler yani. Geçen sefer şu büyütemediği için yavrularını dedim bir kaydırayım. Şunu da bir türlü yani 4 defa yumurtası bir tane tutmuştu. Bu sefer o da yumurtanın içinde ölmüştü. Şu da tek başına yumurtladığı için şu siyahla eşleşiyor ama siyah şununla eş. Ama yumurtluyor yine. Yumurtası tutuyor ama tek başına olduğu için dedim belki erkek ona yardım etmez. Onun için yumurtasını kaydırdım. Çünkü daha önce de kaydırmıştım. Maalesef her altısı da yani bir tane boştu. Diğerleri hep öldü. Yani çıktı, yumurtadan çıktılar ama yine öldü. Yani böyle bir şanssızlık var mı? Bir şey anlamadım ya. Yani böyle üzerine titrediğim kuşlar, çoğaltmak istediğim kuşlar bir türlü kısmet olmuyor şeyleri. Arkadaşlar yuvamız da şöyle. Bunlar kimisi bakıcılık yapıyor, kimisi yumurtanın üzerinde, kimisi bak orada Ermenimiz bugün yumurtlamış herhalde. Büyük ana Ermeni o. Eşi de şurada öne, şuradaki. Bu onun eşidir. Şu dumanla o şuradaki bozda şu yavrulardan bir tanesi onların o biraz kapalı olan şu. Onların yavrusu. Diğeri bu diğer boz şu bozla şuradaki bu nerede? Ha erkek şu pardon dişi şudur. Şu erkekle bu erkekle şu dişinin yavrusu oradaki bir tane açık olan boz bozdur herhalde. Çünkü boz diye ben fazla gitmiyorum yanına. O boz şu iki bozun yavrusu. O dumanlı gibi ya da mavi gibi olan bu dumanla şu bozun yavrusu. Şuradaki yavrular da o içeride olan dişinin yavruları. Onları daha önce bu siyahların altına kaydırmıştım.
Burası da böyle. Şu Ermenimiz de yumurtlamış. Şu ikisinin altına da iki yumurta atmışım. O büyük Ermenilerin yumurtası maalesef tutmuyor. Döl tutmuyor. Yine dağıttım, bakalım ne olacak. Şurada iki yavru vardı Ermeni, biliyorsunuz. Onları da biraz büyüdüler. Şu uçum kümesine çıkardım. Onlar böyle biraz etrafı şu. Bu Ermeni, bir de bunun kardeşi, ha şurada Ermeni kardeşi var. Bir de şu siyah da şunların altındaydı. Üçüsünü de çıkardım buraya, dışarı çıkıyorlar, kendi kendilerine geziyorlar. Böyle etrafı tanısınlar diye. Bir iki haftaya falan uçarlar herhalde. Siyah biraz idare eder ama burası sanki biraz yeme düşmüşler hepsi ama bunlar sanki bir tık daha küçükler. Biraz kalsın, kalmaları gerekiyor. Yani o arada da dedim buraları filan tanısınlar. Gel gel. Gel dışarı gel gel. Hadi. Gel. Robotumuz da aslan gibi çalışıyor. Gel. Niye gelmiyorsunuz ya? Bunlar yine yuva kızıştırıyor. Bir de yavru çıkarsanız maalesef bir türlü kısmet olmuyor. Şimdi şu mavi var. Geçen senenin yavrusu. Yani Ekim ayının yavrusu sanırım. Yani geçen sene derken Ekim böyle 5-6 aylık. O hiç uçmamış bu geçen sene. Yani yetişemedi. Bu sene onu uçurmaya çalışacağım. Biraz zor olacak biliyorum, büyümüş ama yine de sökmeye çalışacağım. Bir de şu bozkirli var. Şu. O geçen sene uçtu. Taklayı çevirdi. Sonra tüydür bilmem kar yağdı filan uçuramadık. Onu da uçurmaya çalışacağım. Bakalım. Aslında diğer tarafta da bir iki tane var uçacak ama şu anda yumurta kaydırmışım altlarına. Onları böyle uçurmaya çalışacağım. Bakalım uçacaklar mı? Hadi gel dışarı gel. Gel.
Ben şuradaki Ermenilerimiz, bunlarda biraz bu erkekte sorun var. Bir türlü yemi normal hayvan gibi yemiyor. Hep böyle görüyorsunuz altına düşürüyor. Belki görüyorsunuz şurada bak. Yerken böyle ağzıyla böyle sağa sola atıyor. Hep tüm yemi etrafa dağıtıyor. Ben de onun için şu kutuyu onun altına verdim. Dedim işte ise biraz oraya düşer. Çünkü altına düşmüştü. Buzların altına filan dolmuştu. Şuralar dolmuştu. Hepsini aldım. Buraya bıraktım. Yani biraz alabildiğim kadarını aldım. Şu hedefe attım. Onlar buraya geliyor yiyor. Dün de temizledim. Hepsini buraya attım. Herhalde çok yemişler. Dışarı çıkmak istemiyorlar. Ya o bir türlü yemini güzel yemiyor. Hep dağıtıyor. Bak hiç uçmamış, ayak yapıyor böyle. Şunlardan da bayağı çoğalttık. 8 tane falan oldu. Hep öldü. Bir tek bir yavru kaldı elimizde. 8 tane olunca biz de çoğaldı diye birkaç tanesini uçurduk. Maalesef atmaca aldı. Bilmiyordum ha. Yavru böyle uçmaya başladı. Kendi kendine uçuruyor, görüyorsunuz. Böyle böyle işte öğrenecekler uçmayı. Bu bizim yavrudur. Bu uçacak. Aslan, aslan. Aslan parçası. Bunun güzel şeyler yapacağını düşünüyorum. Çünkü geçen bu erkek olması lazım.